Tarım ve Orman Bakanımız Sayın Doktor Bekir Pakdemirli salonumuza teşrif etmişlerdir. Sayın Bakanımıza bir kez daha Dadaşlar Diyarı Erzurum'a hoş geldiniz, şerefler verdiniz diyoruz. Basın mensubu arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Kendilerine
İster istemez bir pandemi yaşıyoruz. Hepimizin ağzında birer maske var. Bir sene öncesinde bunlar yoktu, değil mi? Yani dünya dün olduğundan bugün maalesef daha farklı. Ama dünyada bir belirsizliği yaşarken, sağlıkla ilgili bir belirsizliği yaşarken bir belirsizlik daha yaşıyoruz. İkinci belirsizliğin adı gıda. Eğitim dahi ertelenebilir. Milli Eğitim Bakanı bugün der ki, ya altı ay ben okulları erteledim arkadaşlar. Veya bir sene çocuklar okula gitmeyecek. Bir sene ertelenebilir. Tabii ki kayıptır ama sağlıkla ilgili hiçbir konuyu erteleme şansımız yok. on sekiz yılda yapılan altı yüz tane, iki yüz yetmiş beş tane Cumhuriyet tarihinde yapılan baraja altı yüz tane baraj eklediğiniz zaman kuraklık dahi olsa kuraklığı sizin üreticiniz hissetmiyor. Yine büyükbaş varlığında Cumhuriyet tarihinin rekoruna geldik. on sekiz nokta iki milyon baş. Küçükbaş varlığında da elli dört nokta bir milyon başa geldik. Biz zaman zaman ben kamuoyunda görüyorum, yanlış anlaşılmalar oluyor. Mümkün mertebe biz istiyoruz ki Türkiye'de tüketilen etin biz geldiğimizde yüzde onlar civarı küçük baştı. Şimdi bunu biraz daha artıralım istiyoruz. Çünkü küçükbaş bizim coğrafyamıza uygun. Eti lezzetli. Bunun biraz daha artması lazım. Büyükbaş da artacak, o da artacak ama toplamda yenen miktarda biz Türk insanının sağlıklı beslenmesi anlamında biraz daha küçükbaşa önem vermemiz gerektiğini düşünüyoruz. Yine tarımsal büyümede yüzde dört nokta sekiz. Bunun manası ne Sayın Bakanım? dört nokta sekiz ne ifade ediyor? Türkiye yüzde bir virgül sekiz büyüdü arkadaşlar. Yani biz beş büyüdük, Türkiye iki büyüdü. Yani tarım orman sektörü beş büyüdü, Türkiye iki büyüdü. Yani Bu sizler sayesinde oldu. Ama bu alınan tedbirlerin de tabii ki burada çok büyük faydası var. Tarımsal hasılamız üç yüz otuz üç milyar liraya geldi. yüz seksen dokuz milyarda Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine başladığımızda. Bunun manası, anlamı da şu: Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi daha aktif, daha hızlı çalışan, daha çok netice alan bir sistem. Bu yönetim sistemiyle ilgili sizlere bir söz vermiştik değil mi? İşleri daha iyi hale getireceğiz diye. İşte daha iyi hale getirme yoluna koyduğumuzun da ispatı rakamlar. Diğer konuların hepsi konuşulabilir, eleştirilerin hepsi yapılabilir ama rakamlar bizim daima daha ileriye doğru, daha güzele doğru gittiğimizi de gösteriyor. Yine ihracatta Türkiye tarihinin gene rekorunu, en yüksek değerini aldık ve Türkiye tarımsal hasılada Avrupa'da birinci sırada, dünyada da onuncu sırada. iki bin yirmi üç ile ilgili Sayın Cumhurbaşkanımız ne hedefler koydu bize? Her alanda ilk ona girelim. E, tarımda sizler sayesinde ilk ona zaten girdik. İnşallah bunu daha iyi ileriye taşımak, bu mevkimizi, bu bulunduğumuz yeri muhafaza etmek, katma değerimize daha da fazla katma değer katmamız gerekiyor. Peki Sayın Bakan, son yirmi senedir güzel işler yapılıyor zaten. Yani siz ne farklı yaptınız Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle diyeceksin. Yani eğer burada bir başarı var, bu başarıyı nasıl elde ettik? Bir, destekleri arttırdık. on dört küsür milyardan yirmi dört küsür milyara, yirmi dört milyara geldik desteklerde. Aynı zamanda farklı bir şey daha yaptık. Bakın, AK Parti hükümetleri öncesinde desteğin olmadığı ama müdahale alımlarının olduğu bir dönemi yaşadık. AK Parti döneminde de ağırlıklı bugüne kadar müdahale alımlarının olmadığı veya çok seyrek olduğu ama desteklerin de hızlı bir şekilde arttığı bir dönemi yaşadık. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle beraber ürünlerin aktif takibi, sahada zarar eden ürünlerin bırakılmaması ile ilgili azami bir gayret ama aynı zamanda desteği arttırırken müdahale alımlarına başladık. Şimdi işte çayından tutun fındığına kadar, kayısısından tutun, kayısısından tutun üzümüne, incirine kadar müdahale alımları yaptık. Ve bu müdahale alımları yaparken de sizin cebinizin parası, sizin paranız olan devletin parasını da bu müdahale kurumlarına da zarar ettirmeden yaptık. En önemli başarımız oydu. Yani müdahale alımıyla bir memnuniyet, üretici dostu politikalar, hasat öncesinde fiyatların açıklanması ve üreticiyi artan maliyetlere karşı koruyan bir fiyat politikası. iki bin on sekizde ilk bakan olduğumda çıktım. O zaman da dövizde bir hareket vardı. Dedim ki biz sizi koruyacağız, merak etmeyin. Ekin dikin biçin. Ürünlerinizi eder değerde dünya fiyatlarının üzerinde fiyatlarla alacağız demiştik. Bu sözümüzü de tuttuk.